aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun. Seneler önce benzerini tırmanmıştım. İyi. Şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri. Alman deniz altındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki? Sir Francis sal için kurşun yedi. İşte biz. Şambala. <laughs> Şunun için sayısız insan birbirini öldürdü. Evet, sayende boş döndük Aziz Dismas. ...artık tarzım hiç böyle değil. Ha, çılgın bir yolculuktu. He he he... sahadayım. Evet gel. Ve bunu da. Plastik ye. Benim seni. Uzman benim. Ne bile, bile. Sana ders olsun. Görüşürüz. Aa, ha, hala bombe. Plastik ya. Benimsin. Hey, hey. Musun? Evet, evet, geliyorum. Tamam, oyun saati bitti. Orda çok uzun kaldın. Şey, bir şey araştırıyordum da. Onunla da araştırma mı oldu yani? Gerçekten. Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da. Ha, tabii, elbette. Sağ ol. bitirdin mi? Evet. <laughs> Aslında uh, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler nekine duruyor değil mi? <laughs> of çok acıktım. Güzel görünüyor. Eee? Görünüyor şurada. <laughs> ne? Hı? Tek kelime bile anlamadım. <laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti? Ha, fena değildi. Hı -hı. Cennette sıradan bir gün işte. Hı -hı. Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Hı -hı. Evet. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <gülüyor> <gülüyor> İlginç bir çöp buldun mu bari? Oo, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet 21. yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. <laughs> Ama buranın yerleri ona tır diyormuş galiba. Aa, olamaz. Evet, anlayacaksın. Bayağı sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene. Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açım beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Ah, ne oldu? Nereye gittin? Ben buradayım ve bana çatal batırdın. <laughs> hadi ya. Ne? ne? Devam etsen hadi. bayağı ilginç bir konuydu. Aa, evet. İlginç. Neymiş yazımın konusu? Ne? Bu, bu yazdım mı? insanlar yani şey hani Bangkok'taki ve eve kirli hava o yüzden istedikleri gibi uçağa binemiyorlarmış ve nefes alamıyorlarmış. İnanamıyorum. Peki özür dilerim. Çok cesurdaydın. Ama yine de çok yaklaştın öyle değil mi? <laughs> Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> James'ın yine Malezya işini sordu değil mi? Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten. Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek. Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. Evet, o riske değmez bence, yani. E, o kadar da riskli görünmüyor, öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin. Ne zamanda görmezsin onu? mi? <laughs> Bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum. Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama <laughs> gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari. Dur, ben hallederim. Hayır, dün bırak... gece sen yıkadın. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım. Ne bileyim mesela? Oyunda kapışalım. Benimle oyunda mı kapışacaksın? Evet, evet evet. Senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim. Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden? Evet bence şu anda korktum. Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun. İsminin <laughs> ne olduğunu bilmeme gerek yok ki. Seni oynarken gördüm. Zıplıyorsun, <laughs> evet. koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim zaten. Hadi. Ee, ne diyorsun? Korkak tavuk <laughs> var mısın? İnanılmaz. Pekala alakalı bu. Tamam. Şimdi izle ve öğren. Tamam. Öğreniyorum bakalım. Bu kadar mı? Hayır. Yüklenmesi lazım. Yüklenmesi mi? Evet. Bu biraz fazla uzun sürdü. Aa, hiç sabrın yok. Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam. Başlıyor. <laughs> Baş ah, öğrenmez olur mu hiç? Hayır, hayır sadece... Nasıl yapıyorduk? Nasıl başlatıyorduk? Başlat düğmesine basıyorsun. Biliyordum, tamam. hallettim. Tamam, şimdi kameraya doğru koş. <laughs> kameraya koş. Evet, zıplamak için x e bas. Tamam, o kayadan kaç. O kaya beni niye kovalıyor? Sen kaç işte. Kayaya ne yaptım ki ben? <gülüyor> çukura, <gülüyor> çukura dikkat. Bandikot. Türkiye'ye benziyor. Baksana kot giymiş bir tilki. Tamam. Kutuları bir tilki neden kutu kırar ki? E, bu onun işi. İşte Bu bir tilki ve yaptığı gerçekçi değil. Mükemmel. Bu arada tilkiler bunu yapamaz. O bir bandikot. O şey bandikot. Muhtemelen evet acıdır. Peki neden bu oyunu oynuyor? Çok güzel oynuyorum. İnsanlar neden video oynuyorlar anlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> güzel güzel. Hadi bakalım. Tamam. Meyve yağ. Meyve ne işe yarıyor? Yüz tanesi fazladan can. Yüz mü? Kim? Yüz tane meyve toplamakla uğraşın. <laughs> Aa bu grafikler gerçekten iyi. Değil mi? düştün. Biliyorum. Şey, nasıl çıkacağım peki? Öldüm. Peki ama hiç gerçekçi değil. Ben olsam bir tırmanmayı. Tırmanmayı öğrenmedim. Şimdi, Son şansın. Dikkatli olmalısın. Ha. Tamam. Ne yapıyor ki? meyve yemez. Onları çalmıyor. Çal, topluyor. O meyveler onun olmadığı için çalmış sayılır. <laughs> evet ama sana sormalı. Ne dedin? Boşver. Yine laf atmaya başladı. Odaklan hadi. Ne? Bu kadar mı? Sen istedin ama. Aa. Hayret bir şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım. İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katıya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı ya. var. Sen cidden bana artistlik mi evet. taslıyorsun? Evet kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim. Vay. Kolay tamam. seçeneğinde tamam. oynamak Peki, daha kolay. Sen. Konuş bakalım. Ne yapacaksın? Seni uyarıyorum. Ne yapacaksın? Seni uyarıyorum. Gerçek hayatta ne hey, yapabilirsin? benden Göster söylemesi. bana. Gerçek benden hayatta söylemesi. ne yapabilirsin? Bunu ne diyeceksin? <laughs> <Ha? gülüyor> Söyle bana mutlu musun? Evet tabii ki. Sen? <gülüyor> hmm. Hmm. <laughs> Ciddi misin? Gel buraya. Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam, tamam. Geliyorum, geliyorum. Götürürüm. Evet, yardım edebilir miyim? Evet, ben küçük kardeşim arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri. Sen? Seni yeniden görmek güzel Nathan. Aman tanrım Sam. Sen... Oo, tamam tamam sakin ol biraz sakin ol. <laughs> Ama nasıl ben sandım ki senin vurulduğunu gördüm. Evet doğru gördüm tam buradan. Ah tanrım. <laughs> doktorlar beni, doktorlar beni güzelce yamattı ve ...doğruca hücreye geri gönderdiler. Evet ama ben... ...deli gibi araştırdım... ...her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi... ...senin öldüğünü teyit ediyordu. Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler... ...ve neredeyse öyle doluyordu. Tanrım sen... ...eğer bilseydin... ...yemin ederim seni kurtarmak evet, için oraya... Evet geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam... <laughs> hey hey. Sen iyi misin? Evet. Biraz sabırlıyım. Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın, Bilmem. değil mi? Belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun? Tamam tamam. Yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha? Benim mi? Evet. Ne anlatayım ki? Ha. Bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar. Hayda. Ne gibi mesela? Karnından vurulmalar. Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi. Evet. Gerçekten de. Öyle bir şey oldu. Anlat hadi. Ben yokken neler oldu? Tanrım sen nereden başlasam ki? En iyi kısımdan başla. Pekala. Hmm. Bundan birkaç yıl önce bir Türk müzesinde... E, ...müzedeki bir gaz lambasını çalarken yakalanmıştım. Tamam mı? Gaz lambası mı? Yani Marco Polo'nun kayıp hazine gemilerinden kalma muhteşem bir parçaydı. Kubilay Han'ın hazinesi. Ve sonra ortaya çıktı ki meğer o gemilerde hazinelerden çok daha farklı şeyler de yüklüymüş. Yani ne diyebilirim ki işte. Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor. İnanılmaz. Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydı. Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. Yani bana diyorsun ki... ...başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun... ...ve artık nasıl oluyorsa... ...yine imkansızı başarıp... ...ellerin boş dönüyorsun. <laughs> evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de... ...cebimize üç beş kolye falan attık yani. Hmm. Sonuçta... ...arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha, nasıl unuttum Elena... ...hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin ve ona senin hakkında her şeyi... Sikir. ona senden hiç bahsetmedim. Nathan, benim başım bayağı belada. Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela? Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu? Evet, şu uyuşturucu kaçakçısı. Hı -hı. Panama katili, öyle değil mi? Niye ki? oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum. Bugün kitap okumuyor musun? Cemil buraya gel. gittiğinde. Gardiyanlar. Şarkı söylüyorlar. Evet, muhtemelen sarhoşlar. Herhalde. Çok da mutlular. O sığ hayatları ve acınası işleriyle nasıl mutlu olabiliyorlar? <laughs> İyi ama evde onları bekleyen eşleri var. Bizim neyimiz var? Hı? Alınmak yok. Bizim tutkumuz var. Oh. Ve buradan çıktığımızda o tutku bizi bu salakların hayal bile edemeyeceği yerlere götürecek. Evet, iyimserliğine e, hayran kaldım. Buradan çıktığında ne yapacaksın, yok. <laughs> Eğer çıkmaya başarabilirsem ne yapacağımı tahmin ediyorsundur. Evet ediyorum. Ama senden duymak istiyorum. <laughs> tüm zamanların en büyük korsan hazinesini bulacağım. <laughs> Ki eminim bunu duymaktan oldukça sıkılmışsındır. Hiç sıkılmadım. Henry Everin'in efsanesi ve onun 400 milyonluk takı ve altınları benim için tatlı bir ninni gibi artık. Bulabileceğine inanıyor musun? Fırsatım olursa mı? Kesinlikle. <gülüyor> <gülüyor> Tutku. Everin'in o sözü neydi? <laughs> ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Hmm. Düşünme şeklini sevdim. <laughs> o da neydi öyle? Hayatının fırsatı Samuel. Señor Alcázar, un gusto verlo. de aquí. Ki... Oh. <laughs> ¿Qué hacemos con él? Samuel, kendi şansını aramaya hazır mısın?